Lakshmi nerede söylesene? Hiçbir yerde göremiyorum. İşte bu yüzden gelinlere katı davranmak gerektiğini söylüyorum. Ama hepiniz beni düşman gibi görüyorsunuz. Gelin ve kayınvalide arkadaş olursa olacak olan budur. Gelinler bazı durumların ağırlıklarını anlamakta oldukça zorlanırlar. Ve sonra da kayınvalidelerine saygı göstermeyi bırakırlar. Baksana Akşat sabah işe çalışmaya gitti. Herkes temizlendi ve töreni tamamlamak için buraya geldi. Törenin başlayabilmesi için burada olması gerektiğini biliyor musun?
Teyzeciğim, aslında Lakshmi şey...
Bırak kalsın. Kesin bilmiyorsundur. Vardan. Karın nerede sen biliyorsundur. Neden onunla birlikte gelmedin? Söylesene bana.
Teyze, nerede olduğunu bilmiyorum. Uyandığımdan beri onu hiç, hiç görmedim.
İşte kayınvalidesiyle birlikte bu ailenin kocaları da bir işe yaramıyor. Karısını bile kontrol edemiyor. Abine bir baksana. Kişor, karısını elinin altında tutuyor. Bunları yaparken işine de odaklanıyor. Erkenden hazırlandı ve restoranda çalışmaya gitti. Toplantısı varmış. Saru, git ve Lakshmi'yi çağır.
A, tamam, git.
Hadi ama töreni tamamlayalım, hadi.
Yüce Tanrım, Lakshmi nerede? Endişelenmeye başladım. Umarım iyidir.
Gü- günaydın teyze.
Sabahın bu saatinde nereden geliyorsun? Dün gece o partiye mi gittin sen?
Ben sana izin vermemişken hangi cüretle adamını bu evden dışarı atabiliyorsun sen? Benim emirlerim kuraldır. Ve sen kuralları çiğnedin.
Teyze, Lakshmi hiçbir kuralı çiğnemedi. Partiye gitmek için benim iznimi aldı. Sen yanlışlıkla kendi kuralını çiğneyecektin neredeyse, biliyor musun? Bu ailede bir kural vardır. Kimse bir kadını asla aşağılayamaz, anlıyor musun? Ve bu kuralı ben koymadım teyze. Bu kuralı senin yeğenin Akşat koydu teyze. Ve bu kural değil aslında, bir gelenek. Gelinime el kaldırmana asla izin vermeyeceğim. Gelinini korumak bir kadının en saygın görevi değil midir? Kayınvalideler gelinlerine kötü mü davranmak zorundadırlar? Bence aynı zamanda gelinlerinin itibarını da korurlar teyze.
Bana mı anlatıyorsun? Bana görevimi mi öğretmeye çalışıyorsun sen? Ailenin itibarını nasıl koruyacağımı bana sen mi öğreteceksin?
Teyze ben...
Hiçbir şey bilmiyorsun. Bu şekilde ailenin itibarını mı koruyacaksın? Kayınvalideye sadece bak, gelinleri onun itibarını koruduğunda saygı duyulur. Gelinlerinin bütün gece partide kalmasına izin veren kayınvalidelerin toplumda yeri yoktur. Onun partiye gitmesini yasakladım. O zaman ona ne cüretle partiye gitmesine izin verebiliyorsun sen? Söylesene Guddan. Konuş. Neden susuyorsun? Bugün arkadaşın yüzünden Cindal ailesinin itibarı yerle bir oldu. Ve bunun sorumlusu sensin.
Aman tanrım. Bu... Bu Lakshmi. Ve bu da dün geceden bir video. Çoktan yayılmış bile. Bütün şehir kesin izlemiştir şimdi. Cindal ailesinin gelini Lakshmi Cindal, o...
Ne var Saru? Neden durdun? Devam et. Bunu yaparken kendi utanmadıysa o zaman sen neden söylemeye çekiniyorsun?
Teyzeciğim.
Bana göster, ben bakacağım.
Teyze.
Ver. Bak. Şuna bak. Cindal ailesinin gelini utanmadan başka bir adamın kollarında dans ediyor. Bu ailenin itibarını yerle bir ediyor. Ne oldu Guddan? Neden konuşmuyorsun? Arkadaşının hareketlerine yorum yapmayacak mısın yoksa? Onunla arkadaş olmanın sonuçlarını görüyor musun? Guddan! Bu aileyi bu şekilde mi koruyacaksın sen? Gelinlerine bu şekilde mi örnek olmak istiyorsun? Genç olduğunu kabul ediyorum. Ama neden senden daha tecrübeli kişilerden ne yapman gerektiğini öğrenmiyorsun? Konuşsana Guddan, konuş!
Aman tanrım. Evin hizmetlileri bile bu videoyu izliyor.
Lakshmi, bu ne böyle? Bu yüzden mi partiye gittin? Biri bu videoyu kaydedip bize göndermeseydi o zaman ruhumuz bile duymayacak. Şimdi en azından nasıl bir kadın olduğunu biliyoruz. Lakshmi, sana güveniyordum ben. Ve sen bana bunu yaptın.
Çok güzel Vardan. Devam et. Yürekli bir adamsın. Başka bir adam senin yerinde olsa şimdiye ondan boşanmıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.